Champion of the world, Muhammad Ali.
Cenaze törenine katılamadığı özel bir videoyla veda etti. Kahramanımı kaybettim dedi.
Hi, everybody. This week, we lost an icon. Somebody who was a personal hero of mine, uh, somebody who ended up transforming not just the world of sports, but uh, the world as a whole. Uh, the greatest, the champ, Muhammad Ali.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama yetmiş dört yaşında hayata veda eden boksun efsanesi Muhammed Ali için özel bir video hazırladı.
He has a pair of gloves from the champ that he signed to Barack from Muhammad Ali.
Şampiyon boksörün barış dini İslam'ın en önde gelen elçilerinden biri olduğuna vurgu yapan Obama, Muhammed Ali'yi izleyerek büyüdüm, başarılarıyla kişiliğimi şekillendirdim dedi.
He can't really go the pace anymore. Yes, he can. He's got him with a right hand. Oh, what a man.
Everything that uh, Muhammad Ali stood for. So come on, we'll take a look at it.
Obama, Beyaz Saray'da sakladığı Muhammed Ali hatıralarını da paylaştı. Obama veda videosunda Muhammed Ali'nin kendisine hediye ettiği ve hayatını anlatan kitabıyla efsane boksörün eldivenlerini gösterdi.
Which says, go, greatest of all time. He has a pair of gloves from the champ that he signed. I have had to slug it out a little bit here in Washington. And there have been times where I've been the underdog, uh, just like the champ. There have been times where I got beat up a little bit uh, and had to come back. And that sense of resilience, not only is it an amazing book, which has these incredible pictures.
Kitabın kendisi için çok önemli olduğunu da belirten Obama, kitapta bulunan bir fotoğrafın ilk başkan seçildiğinde çalışma odasında asılı olduğunu söyledi.
This picture, uh, actually, I hung up over my desk in my campaign office when I was first running for the U S Senate. He was one of a kind. And uh, in my book, he'll always be the greatest. God bless him.